Heh, arkadaşım geldi. Hoş geldin arkadaşım.
Hoş buldum arkadaşım.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Beni kırmayıp davetime geldiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim arkadaşım.
Top yakalama oyununa hazır mısın?
Evet, hazırım. Çok heyecanlıyım.
Hı. Bu oyunu yeni aldım. Kurbağalarla top yakalayacağız. Sonra da toplarımızı sayacağız. Bakalım kimin kurbağasının bacakları daha uzunmuş ve topları yakalamış. Hazırsan oyunu getireyim.
Hazırım. Hadi başlayalım artık.
Tamam. Hadi oyunumuz başlasın. Hadi kurbişim. Hadi kurbişim. Hadi kurbişim. Birkaç tane yakaladım galiba.
Ben de yakaladım arkadaşım, ben de yakaladım. Hadi, hadi.
Daha sert basmam lazım. Hoppa.
Benim kurbağamın da bacakları sarıymış, seninki mavi. Hadi bakalım. Hadi bakalım, yapabilirim. Hadi kurbağam benim, hadi kurbağam. Benim bacaklarım, senin bacakların daha uzun. Hadi, hadi yapabilirsin hadi. Hadi. Hadi.
Hadi ya, hadi. Bakalım topları git bakalım.
Hadi kurbiş, hadi kurbiş, hadi kurbiş.
Yapabilirsin.
Hadi yapabilirsin.
Mavi ayaklı kurbağa. Hadi bakalım.
Hadi. Hadi.
Oho.
Hadi biraz daha hızlı. Evet, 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 evet. At ağzına, at ağzına. Oyunumuz bittiğine göre toplarımızı sayalım mı? Bakalım kaçar tane top toplamışız.
Sayalım arkadaşım. Bayağı da top toplamışım ben arkadaşım.
Oo, ben de çok top toplamışım arkadaşım.
Hadi sayalım o zaman.
Hadi bakalım. Cansu abla, toplarımızı sayar mısın?
Tabii ki sayarım. Senden başlayalım bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane top toplamışsın. Mavi ayaklı kurban ile. Şimdi seninkini sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on <laughs> ve on bir. Eşit sayıda top toplamışsınız.
Arkadaşım, berabere kalmışız.
Evet ya. O zaman bir maça daha ne dersin?
Evet, hadi bir maç daha yapalım arkadaşım.
Tamam. O zaman topları tekrardan yerlerine koyabiliriz. Arkadaşlar, sevimli ayıcıklarımız oyunlarına devam ediyor. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.